Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kayıta başladım. Acaba kayıtta. Evet arkadaşlar, bugün superbear oynayacağız. Size tüm hmm, hmm, tüm bu mafyanın gizemleri göstereceğim. Hemen. Sonra bir şeyden bahsediyorum, isterim. Bütün internetten bahsediyorum. Hmm, şimdi size ne göstereceğim? İlk önce bir tane şunu bir tane şunu açalım. Evet. Hadi bakalım, güzel bir şey çıkacak inşallah. Evet. Son bir tane açalım. Oha! Kapitalist kafası geldi. Hemen kapitalist yapalım, öyle gidelim. Artık kapitalisiz. Evet. İlk şey gösteriyorum. Buradan buraya zıpladınız. Buradan buraya geldiniz. Böyle yapacaksınız. Sonra ayağa basacaksınız. Bu birinci hareket. Şimdi buradan buraya çıkın. Böyle yapacaksınız. Göbek saldırısıyla buraya çıkacaksınız. Sonra buradan buraya, buradan buraya. Aslında şunu da yapabilirsiniz. Evet. Böyle, böyle, Siz yine de onu yapın. Neyse kurtardık. Şöyle bu nereden gösteriyor? Birazcık fazla kasıyor. Geliyor, nereden gösteriyor? Anlamadım gitti. Şuradakini kurtarayım. Heh, bak burayı böyle yapıyorsunuz. Sonra burayı açıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Böyle gitti ya. Bu buradan geçti, burayı açacaksın. Sonra buradan geçti, burayı kapatıp burayı açıyorsun. Evet. Kurtaralım. Tırışıklı olarak size bunları gösteriyorum arkadaşlar. O yüzden bir takibe abone olmayı unutmayın. Paraları yüz yirmi T L yaparsanız şuradaki karakteri açıyorsunuz ama ben şimdi onunla uğraşamayacağım için. Yani karakter nerede diye mi soruyorsunuz? Hmm. Neyse buraya inmişken hazır öbür karakterleri gösterelim. Evet. Sıradaki karakterimiz. Aç bakalım. Kara sakal amca. Kara sakal amcayı da kurtardığınıza göre bütün ayıları kurtarmış oluyorsunuz. Şaka yaptım. Şaka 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 şaka. Buraya bunu yapmak zorunda değilsin. Yine tır göbek saldırısıyla böyle tırmanıyorsunuz. Bu kadar kolay. Buradan da böyle çıkma var. Buradan böyle çıkma var. Gördüğünüz gibi siz istiyorsanız parkur yapın ama ben uğraşmam. Sonra paraları toplayın dediğim gibi. Yoksa abone olun. Şimdi burada bir tane sandık var. Açabilirsiniz. Açabilirsiniz. Biraz fazla kasıyor gördüğünüz. Tabii o kadar F P S yaparsa. Bak burada, burada, burada yüz yirmi T L istiyor arkadaşlar. Bakın, bakın. Bakın, Cuguli. Bak bu Cuguli istiyor ha. Ben istemiyorum, sakın yanlış anlamayın. Bu arada suyun altında da para vardı. Düşmüşken söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Oradan gitmek yerine şöyle evet ama yani yani yeni başlamışsınız. Bilmiyorum. Bakalım böyle yapabilirsiniz. Sıradaki yer burada. Buradaki cügülleri öldürürsünüz. Buradan böyle atlayacağınız, buradan alacağınız, buradan açtınız. Artık Bob özgür. Ama eğer ki siz yapamıyorsunuz, bunu alacaksınız. Buraya geleceksiniz. Video çekiyorum şurada ya. Bunu koyacaksınız. Buradan atlayacaksınız işte. Çok kolay. Burada da böyle bir yer var işte. Alıyor. Tak açıyor. Bu kadar. Yani zaten amacımız açmak işte. Evet. Üç, bak üç şey yaptığımızda bura açılıyor ve size ok gösteriyor. Gidip oradaki oku takip ederseniz eh, o buradaki kaplumbağa cücesi ağzından egzoz çıkaran cügülü hepsini aldım. Bunu tabi siz speedrun yapmayı aa, tam bilmediğiniz için. Bunu böyle yapmanız en iyisi arkadaşlar. Ben ben kendim arkadaşlar. Sonra böyle böyle kendi buradaki çiftçiyi açacağım. Gel bakalım buraya. Ne? Barry. Bak en iyi zamanım var benim. Yuş, biz hemen gidiyoruz, gidiyoruz. Sonra burada şey var, açabilirsiniz. Dikkat artık Sonra ya tabii yapabilirsem kapıyı açayım. Hadi canım. Bütün soğudum. Tamam, başka da kalmadı herhalde. Tabii yanlış biliyorsam kalmadı. Orada, oradaki şeyi de kurtarırsınız. Kaldıysa bir bakalım, birlikte araştıralım. Kaldıysa biz size onu söyleyeceğiz.
Ama ben nasıl üç şey yapamıyorum? Ve hangileri? Arkadaşlar size gösterdim almayı unutmayın. Like ve abone. Şaka şaka. Hmm. Ama hmm, ismini ezberseniz siz bana söylersiniz. Telefonla haber edersiniz. Yorum atarsınız daha doğrusu. Heh, bak. Şuraya geliyorsunuz. Böyle burayı kırın. Heh, burayı kırın. Böyle yapacağım. Burada çok e, Fransızca elman tuyu buluyorsunuz. Fransızca elman tuyu. Bugünlük de bu kadar yeter. Ben geri dönüyorum. Evet. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Like abone olmayı unutmayın. Ben şimdi deneyeceğim ya, kapatacağım. Çünkü video çektim yani. Ben işimi yaptım, ben yaptım yani. Şu şeyleri internette açalım öyle pişsin. Oğlum bu bendeki şans ne? Sıkıcı arkadaşlar ya. Şaka yaptım. Görüyorsun. Çok da bir şey kalmadı. Değil. Video şeyim bu. Bu kaktüs efendi bay efendi size her boku öğretecek. Evet. Evet. Şu son şey nerede acaba ya? Biz elma adamı bulmuştuk mu? Ya arkadaşlar şu son şey şurada, onu ben bulamadım. Nerede olduğunu ya. O yüzden siz bilin, ben o kadar da pro bir YouTuber değilim ama Kaktüsün divası. Bakarsınız. Anlamadım ama. Ya şimdi oğlum kapanmamış.
Şimdi kapandı sorun. Geç. Dur.